Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere Apocalypse D L C ile birlikte gelen ve dört künyeden birisi olan Salgın Hastalık Künyesini konu alacağız. Salgın Hastalık Künyesini açmanız için altı görevden en az beşini tamamlamanız gerekmekte. Salgın Hastalık Künyesini alabilmeniz için altı görevler sırasıyla Paranoya acısını kullanırken yakından elli düşmanı öldür, Tavuskuşu acısı kullanırken pompalılarla elli düşmanı öldür, Paranoya acısı kullanırken iki yüz düşman öldür, Paranoya acısı kullanırken yüz bin puan topla, Azrail acısı kullanırken tek canda on düşman öldür ve tek canda toplam bin metreden kafadan vur. Görevler hakkında bilgi vermek gerekirse yakından elli düşman öldür görevi yakın silahlarla yani bıçak ve sopa türevleriyle öldürmeniz gerekmekte. Azrail acısı görevinde ise ölmeden toplam on düşman öldürmelisiniz. Öldüğünüz takdirde sıfırlanmakta. Diğer görevler zaten açıklayıcı bir şekilde orada yazıyor. Paranoya acısından bahsetmek gerekirse oyun başladığında maskeniz takılı bir şekilde başlıyorsunuz ve maskenizi çıkaramıyorsunuz. Aynı bu videodaki gibi. Paranoya acısı görevlerini bu şekilde yapmak zorundasınız. Size önerim nişansız ateşi daha iyi performans veren silahları kullanmanız olacaktır. Taarruz sınıfında M P on sekiz, Otomatik M on dokuz on sekiz Siper, S M G sıfır sekiz dürbünlü ve Annihilator siper modelleri, S Y sınıfında Fedorov Avtomat siper ve M on dokuz on yedi S L tarayıcı, destek sınıfında Burton L M R siper, Bar M on dokuz on sekiz siper veya Madsen M G siper olacaktır. Azrail acısından bahsetmek gerekirse doğduğunuzdan itibaren saniye başı bir can kaybediyorsunuz. Can kaybetmeyi durdurmanız içinse bir düşmanı öldürmeniz gerekmekte. Birisini öldürdüğünüzde can kaybetmeniz videodaki gibi on saniyede duracaktır. Size önerim bu görevi yaparken medik oynamanız. Birisini öldürdüğünüzde canınız az ise kendi canınızı bu süre zarfında doldurabiliyorsunuz. Onun haricinde canınız azalırken can dolduramıyorsunuz. Ölmeden ise on kişi öldürmeniz gerekmekte. Tavuskuşu acısından bahsetmek gerekirse tespit edildiğiniz vakit ölesiye kadar tespitli bir şekilde oyunu sürdürüyorsunuz. Paranoyayı aşmanız için Haset kanıtı künyesini almanız gerekiyor. Haset kanıtı künyesinin görevleri sırasıyla hırsız uzmanlığı kullanırken yakından elli düşman öldür, gaz maskeli iken yüz düşman öldür, iki yüz düşman künyesi edin, yanarken yirmi beş düşman öldür, gaz hasarı alırken elli düşman öldür ve uçaksavar uzmanlığını kullanırken beş bin vasıta hasar ver. Hırsız uzmanlığından bahsetmek gerekirse beş başlangıç görevlerinin üç tanesini tamamlamanız gerekmekte. Uçaksavar uzmanı ise direkt oyun size standart olarak vermekte. Azrail görevini aşmanız için ise öfke kanıtı künyesini tamamlamanız gerekmekte. Öfke kanıtı görevleri ise elit askerlerle bir düşman öldür, elit sınıflarıyla otuz bin askere hasar ver, tank avcısı elit sınıfıyla üç bin vasıta hasar ver, gaz bombası kullanarak bir düşman elit nöbetçisi öldür, yakından üç elit düşmanı öldür ve tek canda elit sınıflarla on düşman öldür.
Tavuskuşu görevini açmak için Şehvet Kanadı künyesini tamamlamanız gerekmekte. Şehvet Kanadı görevleri: herhangi bir sıhhiyeci uzmanlığı kullanırken yüz bin skor yap, gizli kurtarma uzmanlığını kullanırken elli bin skor yap, uyarıcı şırınga uzmanlığını kullanırken bin dirilme yap, gaz bombalarıyla otuz bin asker hasarı ver, on bin iyileştirme yap ve beş yüz farklı müttefik iyileştir oluyor. altı görevden istediğiniz beş görev yapmanız yeterli olacaktır. Ben bu künyeyi yaparken tavus kuşu görev hariç diğerlerini yapmıştım. Siz istediğinizden başlayabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.